Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün köpeklerimizi şöyle arazide bir salacağız. Akbey.
Akbay var ya.
Bakalım arazide sizlere göstereceğiz bir de köpeklerimizi. Vurgun. Hayır. Vurgun. Bu da Vurgun'un oğlu. Yanımda bir de sürpriz konuğum var. Şşt, şşt. Yürü, yürü. Gel. Kara kız. Kara kız. Panter Filiz bura.
Sağa gidelim de orada köpekler, davar şeyler var, adamlar.
Bunlar bayağı yaptı. Vurgun'un bir davara gitti. Bu da çok bahsettiğimiz panter soyu Filiz kızı kara kız. Şöyle şimdilik yedeğimizde yeni doğumdan çıktı bu. Yavruları hep satıldı. Rezerve şu anda yeniden kızana gelecek. Vurgun. Kara kız dişi ya, paylaşamıyorlar.
Vurgun da Akbaş'a yaklaşmış la.
Ne?
Vurgun Akbaş'a yaklaşmış bu.
Vurgun. Vurgun efsane olmuş ya.
Kızan zannetti. Gel gel kız, kara kız.
Kızan değil, gel.
Kara kız.
Gel. Abi Akbey en efsanesi. Adama baksana abi. Hayır, yanlış yerden gidiyor. Gel. Biraz hava rüzgarlı. Bugün şansımıza güneş yok.
Akbaş'ın fizik ama çok. Akbaş'ın fiziği çok.
Akbaş'ın fiziğe diyecek yok ya. Yağmur tiseliyor biraz.
Türkiye'deki en yaklaşık.
Kara kızı salayım mı?
Şuna gider o geri. Davara gider davara.
Geri mi?
Köpek davar hastası.
Ah, duruşa baksana bir. Erkek bozan cinsten.
Ver ben ben tutayım mı kara kız?
Ha sen tut.
Gel kara.
Akbaş'ı bıraksan ne olur?
Akbaş gider o. Şimdi bu.
Kızan sanıyorlar.
Gel, gel.
Bu kara kız işte orijinal panter. Kangal soyun, kangal. Kurtçu köpektir. Yani kurt ile boğuşmuşluğu her şey var bu köpeğin. Davar hastası. İki kere yavru yaptı köpek. Yani verdiğimiz yavruların da hepsini takip ettik. Adamlar çok memnun. Hatta daha iki üç ay önce yavrularını verdik. Adamlar bir daha arıyor. Yavrulamadınız. iki üç ayda nereye yavruluyor daha? iki üç ay önce yavruları gitti.
Ama bende de kaldı bu köpek. Yani çok karakterli bir köpek. Çoluk çocuk yanına bırak git hiç.
Köpek kurt.
Geçen Barış Çiçek de video çekti ya hani.
Köpek kurt.
Bu kurt boğuyor, murt boğuyor, vahşi sanıyor millet diye. Aslında özünde öyle bir köpek değil arkadaşlar. Salalım istersen. Şöyle bak. Diş yapısı. Değil. Üç buçuk yaşında var değil mi bu Serdar?
Üç buçuk var. İki kere yavru yaptı işte. Yani verdiğimiz yavruların da hepsini biliyor bu çevrelerde yani. Zaten köpek kurtuna boğuştuğu için davar çok onlar da biliyor. Hep bunun yavrularını isterler yani.
Panter zaten. Kurtçu soyu.
Kurtçu yani kurt konusunda şu meşeye salayım, karşıdaki meşe çok kurt çoktur yani meşede. Davar da kurt yok.
Şşt.
Dur lan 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 lan.
Hayır, hayır. <laughs> Hemen Akbaş hemen geliyor bak Akbaş.
Vurgunlar da işte bir yaşın daha yeni geçti. İşte bu
Ama kara kız maşallah.
kara kızların hızı, sertlik olsun, cesaret.
Vücut yapısına baksana zaten. Ön göğüs. Şu şekilde aşağıdan geliyor. Bak arkaya doğru daralıyor arka baldırın. Genişliği zaten efsane.
seksen beş santim üstü yavrular var bunun.
Yok canım, köpek efsane ya, belli zaten.
Bak.
Bunu tavşan yakalamışlığı da var değil mi?
Daha tavşan yakalaması var diyorum ya, köpek şimdi dışından pek belli şey yapmayalar. Köpek çok hızlı köpek yani.
Köpek belli zaten.
Akbey.
Yani çita gibi vücudu var ya. Akbey! Akbey!
Ha, o köpek hiç korku yok la bu Akbey'de var ya bir.
Aynen meydancı zaten. Çok can yaktı, bilen biliyor. Biraz rüzgar sesi olabilir. Şey yapsana istersen şeyden çez.
Heh.
Ta, e, zincirden çez.
İyi gider birine şey oldu. Hemen tutmuyor ki.
Öyle mi? O zaman bırak ya. Sen bunu tut. Bırak. Bırak.
Köpekleri de çok sert. Şimdi yabancı köpek görür milletin saldırır.
Bak. Kara kızın kuyruk yapısına baksana. Hiç o çengelliği bozmuyor. Ben böyle kuyruk yapısını sevmiyorum mesela. Vurgunlardaki kuyruk yapısı benim çok hoşuma gitmiyor. Ha, yapılı vücutlu köpek ama
Bak ha orada iki davarı gördük, görüyor musun? Ha yolun kenarında. Şeylerini görüyor musun hareketleri?
hemen
Yani bu köpek anlatmayla bitmez de bu köpeğin ormanlarda ne biçim yaylalarda davarına kaldık bu köpekle. İki kere kurtuna boğuştu yani kendimiz gördük.
boyu yetmiş yedi santim ölçtüydük zaten. Tam ideal bir kangal boyu. Barış abi de biliyor zaten köpeği.
Zaten panter konusunu Barış Çiçek bizden daha tecrübeli de ama o anlatıyor anlatıyor biz bazen panterler o kadar olmaz, Barış Çiçek köpeğin soylar o kadar kurda gitmez diyorduk ama yerimizde olunca anlıyorsunuz yani ne kadar kurda gittiğini ne kadar.
Aynen öyle. Adam boş konuşmuyor arkadaşlar.
Yo yo Barış Çiçek'in hakkını vermek lazım yani.
Aynen öyle.
Ya işte biz de Türkiye'deki en iyi köpeklerin soylarına vurgun duyduk. Akbaş zaten kendi
Aynen, Akbaş zaten diyecek yok. Akbaş'a baksana.
dünyanın en iyi yani. Kangal'da işte panter yani Dahası yok. Bunlar üretsek yeter bize.
Aynen öyle. Yani bu köpekleri vahşi olarak bilmeyin arkadaşlar. Bu köpekler sürü korumada vahşi. Kurda karşı vahşi. Yabani hayata karşı vahşi. Yoksa yani bu köpeklerin yanına çoluğunuzu çocuğunuzu bırakın gidin hiç. Eline ağzınızı ağzına elinizi sürün hiç. Isırmaz. Öyle bir vahşeti, öyle bir şeyliği yoktur yani.
Panterler, kangallar öyle bir soy var ya. Çoluk çocuk gelsin şey yok yani.
Yok canım.
Bazen büyük adamlar böyle tehlike görecek adamlara saldırıyor da ama
Gel. Al. Elimi ısırma al. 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 Hadi nerede? Hadi nerede vahşilik? Hani?
bunlara bak lan.
Köpeklerde vahşilik yok da Vurgun.
Rahat durmuyor ki.
Vurgun! Bırak şunun peşini.
Buranın şeye doğru gidelim mi?
<laughs> Nereye?
Buranın.
Burak yoksa
Burak yoksa o köpeklerin şeyini çeker geçer git tel örgünün yanına.
asfalta doğru mu inelim diyor.
Altı doğru gidelim.
Karakancık da bir, bir aydır neredeyse davara gitmeye bayağı özlemiştir davar.
Aynen. Bir aydır bendeydi aşağıda. Çiftlikte. Benim orada tilki çok. O da tam tilki canavarı. Çocuklara koşmasınlar. Akbaşı tut akbaşı. Öbürleri koşmaz da.
Pantere bir şey olur.
Akbaşı.
Ya şu taraftan gidelim, çocuklara zarar vermesin ya.
Aynen orada. Aşağı çocuklar hindi yayıyor. Onlara zarar vermeyelim. Bak. Bak bak bir şey gördü yine. Ne gördü? Gece gündüz bu köpek
Yok, hiç köpek, hiçbir köpek görmez ama bu karakancık var ya. Bir şey vardır görür yani.
hiç durmaz zaten. Öyle yok havlayarak gideyim. Öyle bir şey yok. Pısa pısa gider. Ben de onun videoları da var zaten. Size onu atarız sayfamıza sonrasında. Pısa pısa gider. Hiç öyle havlayarak ben geliyorum. Kaçın. Şeyi havası vermez hiç. Sürekli başı böyle havada. Burnu havada, ortamı koklar sürekli. Ne geliyor ne gidiyor.
Köpek görmesin diye.
Kalkın kalkın, bir şey yapmaz. Onlar köpek görmesin diye mi yatıyor Serdar?
Herkes yere pusuyor köpek.
Bura arasaydım bir.
Şuradan videoyu yaklaştırıp çeker geçer gider yani.
Akbaş'ın burada oğlu var değil mi?
Yaklaşık burada oğlu var. Kangal. Eski bir kangalım vardı. Onun da oğlu var. Bir tane köpek var burada.
İçeri içeri girmesinler.
Yok girmez, kapı kapalıdır onun.
Adam ayıp olur. Kapısında boğar, boğdururuz sonra köpekleri. Bak içerideki Akbaş'ın oğlu arkadaşlar.
Bu da bizden gitme bu köpek.
Kangal, eski kangallarımızın yavrularına.
Eski kangallardan aynen. Belli zaten. Maşallah var.
Karşıdaki Akbaş da bu Akbaş'ın oğlu oluyor.
Akbaşımızın oğlu karşıdaki.
Bunlar çok fazla adamdır yani. Hiç bırakılmadığı için
Aynen. Ya baksana delirecek köpek ya.
ya çok saldırgan bunları. Geçen şu Akbaş'ı diye davara bıraktım diye davar çobanın köpeklerin hepsini bir boğdu diye bir gitti.
Ama eski kangallardan belli ha. Neyse biz bir olay çıkmadan buradan olaysız bir şekilde dağılalım.
Akbaş'a bak.
Akbay, Akbay, Akbay. Gidelim hadi gidelim.
Gel gel Akbaş gel. Gel, gel Akbaş. Gel Akbaş gel.
Baba baba. Merinoslara bak, onlar saldıracak ha. <laughs> Hadi şöyle alttan. Serdar yana dikilsene bir.
Akbaş fazla ciddiye bile almadı la Akbaş onları.
Akbaş'ın boyu yani normal bir köpek değil bu köpek. Sala baksana arkadaş. Maşallah. Hadi gidelim hadi. Akbaş takmıyor zaten. Baksana adam. Hadi. Başka bir yere giderim bunu bıraksak.
Yok gitmez bu da davara gider davara.
Evin önüne. He?
Davarı bulur yani. Gider falan buradan davar arar davarı bulur.
Davarcı. İnşallah bu kara kızla ilgili planlarımız da var. Zaten şu an daha ortada baba yok. Ana yok. Yavru yok. Millet rezerve etmeye başlıyor dört beş kişi yavrularını. Ama efsane köpek. Yani bunu köpekçiler bilir bu köpeği. İnternete koyduğun anda panter olduğunu zaten anlarlar. Bırak bırak ya. Şşt. Akbey. Çocuklara gitmesinler.
Yok yok gel.
Sen dişiyi alırsan öbürleri tamam.
Bali ipi nereye düştü ya bunun?
Ha burada burada.
Sen dişi alırsan öbürleri zaten onu onun uğruna peşimizi bırakmaz. <laughs>
Ya dişi.
Dişi çok başına buyruk ya. O da davarcılıktan gelen bir şey yani.
Ya şu anda hep
Köpek hiç bağlanmamış, bağda kalmamış.
köpekçiler neyi görüyorum da böyle dişi çok az kaldı yani.
Yani bizim arazimiz de şöyle sarp. Arkadaşlar yani burada kurt çok oluyor. Hele şu tarafta meşelik var bak. Meşelikte kurt. Kışın had safhada. Kurt olmayınca bizim işimiz yok. Sıyıracak tasmayı. Orkestra şefi ya adam. Bundaki vücuda bak. Diğer köpeklerdeki vücuda bak. Bunun özelliği vücut. Ama Karakız'daki özellik de yarış atı gibi bir şey Karakız. Hey! Şşt! Vurgun! Karakız! Gel! Gel! Karakız gel! Nereye gidiyorsun? Karakız! Karakız hemen davar peşine düştü. He?
Bu tarafta davarın kokusunu aldı. Gel gel gel.
Tutalım mı?
Ya o tarafta bir şey olmaz da. Serbest ya o tarafta.
Evet arkadaşlar. Videomuzun daha sonuna geldik. Biz gidelim Karakız'ı tutalım. Davar kokusu aldı. Abone olmayı, yorum yapmayı, köpeklerimize yorum yapın arkadaşlar. Biz her türlü yorumu açığız. Her türlü yorumu kabul ediyoruz. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Herkese teşekkürler.